Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi sıra geldi Akrep Burcu arkadaşlarımıza. Bakalım Akrep Burcu'na Şubat ayında ne gibi hediyeler varmış? Bir soralım. Değil mi? Kağıtlarımıza Akrep Burcu için neler dersin diyoruz. Evet, Akrep Burcu. Şubat. Düğünler, dernekler, kokteyller, nişanlar, efendime söyleyeyim sağlam bir yapı oluşturuluyor. Öyle uyduruktan falan bir ilişki değil, güzel bir ilişki yapılandırılıyor efendim. Çok güzel bir kağıt çıktı. Çok güzel bir kağıt çıktı efendim. Bakıyoruz daha neler neler varmış akreplere. Düğünler, dernekler, nişanlar, kokteyller. Evet. Hmm. İşte. Aslında bayağı şanslı bir devre, güzel bir devre. Eğer yapacaksanız, bir ilişkiniz var ise bunun üstünde çalışmanız gereken güzel, fırsatlı bir aymış ama ve lakin sizin küskünlükleriniz var. Hayatla pek bir barışık haliniz yok. Eh, kolay da değil. Yani memleketin <laughs> haline bakarsak milletin motivasyonu sıfır yani. Motivasyonsuz. Hiçbir şey yapmak gelmiyor içinden, böyle kekremsi bir surat. Küsmüş, köşe yastığı gibi oturuyordu öyle. Yukarıdan halbuki o kadar güzel bakın. Bakın ikramlara bakar mısınız? Yani yukarıdan bir lütuf var, onu görecek hal yok. Hal yok. Yani o derece. Ama bir şeylerin de farkındasınız. En azından yani şimdi şurada bir şükürsüzlük yok ise bile sonrasında bir e, kendi halinize bakıp gene de şükredeceksiniz. Neden? Çünkü para, kendi imkanlarınızı kurma yolunda bir hareket, e, parasal açıdan bir e, güzel bir <clears throat> ortam oluştuğunu göreceksiniz. Ve dolayısıyla bu havadan çıkacaksınız. Bu havadan çıkacaksınız. Yani Akıl tacını kafaya takacaksınız. Anlatabildim mi? Duygusal duygusal böyle bozuk çalmanın bir şey kazandırmadığını anladığınız, onun ayırdına vardığınızda bir ay olacak. Evet, şüküre başlıyorsunuz. Çünkü burada yukarıdan gelen bir akıl, bir ilham, bir şey. Yani sen niye bu böylesin, ne hallerde olanlar var, neler yaşayanlar var diyen bir fikir de olabilir. Çok güzel bir aydınlanmadır, güzel bir fikirdir, bir ilham yoluyla gelen bir başarı öyküsü olduğunun da farkındasınız. Çok iyi. Yani bir şeyler askıya alındıysa, bazı şeyler gecikmeye alındıysa her şeyin bir vakti zamanı olduğunu da öğreneceksiniz. Bakın, ters yönden bir baktığınızda nasıl aydınlanıyor kafa. Aydınlanmış bir kafa, değişik bir açıdan bakabilmeyi öğrenmek. Şubat'ta size sevgili akrepler, yani durumunuzun çok iyi olduğunu, şu güzel, bakar mısınız şu güzelliklere yani. O kadar güzel ki burada ikramlar var, bunu şu an farkında olmayabilirsiniz ama fark edeceksiniz. Çok güzel gidiyor. Evet, böyle demek ki bir duvardan bir duvara, bir böyle al aşağı bir yukarı çıkmalar falan, böyle bir şeyler, bir aksiyon, bir hareketlilik de var yani. Ruhsal olarak da olabilir, bilinç bazında da olabilir. Hakikaten de bedensel de bir aktivite de olabilir yani. Öyle görünüyor efendim. Bakınız, ben beğendim. Ben beğendim. Yani ruhsal olarak kendinizi biraz e, ne derler ona, ruhsal anlamda biraz desteklemeniz lazım. İçinizdeki çocukla konuşun azıcık, tamam mı? Nasıl ama ikonik bardağı? Şunun şeyine bakar mısınız yani? İnce belliği nasıl abartmışlar değil mi? Bayılıyorum bu bardağa. Evet, bu seferlik böyle olsun bakalım diyoruz. Daha da iyi günlerimiz olacaktır diye düşünüyoruz. Umut içinde o yıldız kartında mesela varmış gibi düşünün o yıldız. Umut. Enerjinizi yüksek tutun, olur mu? Hoşça kalın, sağlık ve afiyetle. İyi günler diliyorum.